Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlerle beraber iki meleğin araştırıyoruz. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğeni ve paylaşmayı unutmayınız. Yahudiler arasında sihir yaygındı. Bu yüzden Hazreti Süleyman'ın büyük bir sihirbaz olduğunu, hükümdarlığı da sihir ile elde ettiğini, hayvanlara ve cinlere büyü ile hükmettiğini söylerler ve buna inanırlardı. Ancak Hazreti Süleyman, Kur'an-ı Kerim'de peygamber olarak tanıtılınca, Muhammed, Süleyman'ı peygamber sanıyor, halbuki o, bir büyücüdür, demişlerdi. Bunun üzerine aşağıdaki ayeti kerime nazil oldu. Süleyman'ın hükümranlığı hakkında onlar, şeytanların uydurup söylediklerine tabi oldular. Halbuki Süleyman, sihir yapıp kafir olmadı. Lakin şeytanlar kafir oldular. Çünkü insanlara sihri ve Babil'de Harut ile Marut isimli iki meleğe indirileni öğretiyorlardı. Halbuki o iki melek, herkese, biz ancak imtihan için gönderildik. Sakın yanlış inanıp da kafir olmayasınız, demeden, hiç kimseye, sihir ilmini öğretmezlerdi. Onlar, o iki melekten, karı ile kocanın arasını açacak şeyleri öğreniyorlardı. Oysa büyücüler, Allah'ın izni olmadan hiç kimseye zarar veremezler. Onlar, kendilerine fayda vereni değil de, zarar vereni öğrenirler. Sihri satın alanların, ona inanıp para verenlerin, ahiretten nasibi olmadığını çok iyi bilmektedirler. Karşılığında kendilerini sattıkları şey ne kötüdür. Keşke bunu anlasalardı. El-Bakara, 102. Yeryüzüne inen Harut ile Marut MELEKLERİNİN görevi. Müfessir Fahrettin Er-Razi, Harut ile Marut adlı iki meleğin yeryüzüne indiriliş sebebini şöyle açıklar. Bu iki meleğin yeryüzüne indirildiği esnada sihirbazlar çoğalmıştı. Bunlar, sihir mevzuunda daha önce bilinmeyen şeyleri ortaya çıkardılar ve peygamberlik iddiasında bulundular. Böylece insanlara meydan okudular. Bu sebeple Allah Teala, insanların, peygamberlik iddia eden bu yalancıları tanıyıp onlara karşı koyabilmeleri için sihri öğretmek üzere bu iki meleği gönderdi. Mucizenin sihirden farklı olduğunu anlamak, Musa ile sihrin ne olduğunu bilmeye bağlıdır. Halbuki insanlar, o zaman sihrin mahiyetini bilmiyorlardı. Dolayısıyla onların, mucizenin hakikatini bilmeleri de imkansızdı. Bunun üzerine Allah Teala, insanlara sihrin hakikatini anlatsınlar da mucizenin hakikati bilinsin diye bu iki meleğini gönderdi. Diğer bir görüşe göre, Allah'ın düşmanları arasına ayrılığı, dostları arasına da sevgiyi yerleştiren sihir, onlar için mübah veya mendup kılınmıştı. Bundan dolayı Allah Teala, bu gaye ile sihri öğretsin diye o iki meleği gönderdi. Maalesef o günün insanları, daha sonra bu iki melekten öğrendikleri müsbet sihri menfi şekilde, yani Allah'ın dostları arasına düşmanlık sokmak ve düşmanları arasında sevgi tesis etmek suretiyle zıddına ve yanlış istikamette kullanmışlardır. Ancak aramızda ince bir fark var. Biz onları göremezken, onlar bizi görüp etkileyebiliyor. Dolayısıyla sadece isimlerinin anıldığı yerde değil her yerde olabilirler. Yani cin değil, üç harfli diyerek sadece psikolojimizi rahatlatmış oluyoruz. ÇARPILMANIN uyanıklık halindeki belirtileri devamlı baş ağrısı, ancak bunun şartı vardır.
Sihir yasaklanmış olduğu için, onun beşer için bilinen ve tasavvur edilen bir şey olması gerekir. Çünkü tasavvur olunamayan şeyin nehyedilmesi de düşünülemez. Belki de cinler, bir benzerini insanların yapamayacağı çeşitli sihirler biliyorlardı. Cenab-ı Hak, cinlere karşı korunabilecekleri şeyleri insanlara öğretmeleri için bu melekleri göndermişti.